Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Antep'in kebapları mı, Adana'nın kebapları mı? <laughs> Geliyoruz, geliyoruz. Evet, işte arkadaşlar kebabın şöbiyeti burada. Gaziantep TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Küşlemeci Mehmet Usta'dayız. Yanımızda Yunus Ustam var. Ve bize ne yapacaksın ustam bugün?
Hoş geldiniz abi. Bugün sizlere salatamızla birlikte işte kuşbaşımızdan, simit kebabımızdan ve küşlememizden atacağım abi. Biraz da size küşlemenin baharatlısından vereceğim. En sonda size sürpriz bir et vereceğim. Onu da dünyanın hiçbir yerinde yiyemezsiniz.
Evet arkadaşlar, az sonra başlıyoruz.
He, çok özel bir et o da.
Evet.
Önce şu simit kuşbaşımızdan evet, atam.
Bir bahsedelim, evet.
Bu kuzunun arka but kısmından hazırlarız bunu.
Evet.
Kıyma kebaplarımız da bunlardan ayıtladığımız etlerden hazırlarız. Şu da küşlememiz. Bir kuzunun o yaklaşık 400 gram kadar çıkar. Sırt kısmında olur. Büyük başta bonfile derler, kuzu da küşleme derler. Şimdi bunları atalım.
Atalım. Evet arkadaşlar, etlerimiz şu anda ateşe girdiler.
Şöyle.
Onlar şimdi pişerken ne yapıyoruz?
Biraz size şu küşlemenin baharatlısından atacağım.
Peki ben baharatlısını görmedim. Bunun baharatının şeyi nedir? Terbiyesi nasıl yapılıyor?
Nasıl? İçerisinde isot var, toz biber var, pul biber var. Biraz da köri dediğimiz bizim tavuk baharatı dediğimiz ondan koyarız. Ve bunu beğenen çok müşterimiz var. Şöyle gösterelim. Şimdi hazırlayınca tam şey yapalım.
Evet. Şu anda hazır lezzet.
Hazır.
Onu da hemen ocağımıza koyuyoruz.
Ocağımıza al.
Küşlemeci Mehmet de etin sırrını.
Sır ne abi? Sır birincisi kalitesi, ikincisi ustalık. Bunlar birleştiği zaman zaten önemli şeyler ortaya çıkıyor. Yani bizim kullandığımız bir koyunda ortalama 2,5-3 kilo kadar bir et. Arka buttan kullanırız. Küşleme dediğim gibi 300 gram 400 gram kadar çıkar. Şimdi bazen diyorlar bunu nasıl buluyorsunuz? Antep'te resmi günlük 5000 tane kesim var.
Evet.
Ya biraz da et altın gibi oldu bizim burada. İşte eğer peşin paran biraz şey olursa etin en güzelini alırsın.
Yani işin sırrı orada, çünkü yani herkes küşleme satıyor ama bu kadar küşleme çıkmıyor normalde Antep'te.
Aynen aynen. Doğru doğru. Ya zaten şimdi herkes en küçük normal bir yere bile gitsen küşleme diye şey satıyor ama ne kadar doğru onu bilemem.
Peki sizin etler yumuşak oluyor.
Evet.
Bunun sırrı ne?
Bunun sırrı ne? Biz bunu abi en küçük sinirine kadar temizliyoruz. Bunu 2-3 gün dinlendiriyoruz. Yani o dinlendirme zaten etin de kalitesi işte hepsi birbirinden vallahi zincirleme.
Eyvallah.
Bundan dolayı.
Peki kaç yıldır bir işletmesiniz siz bu?
Şimdi babam 73'ten belli bu işi yapıyor. Yaklaşık bir 32-33 yıllık bir işçilik dönemi var. İşçilikten sonra biz kendi yerimizi aldık. Kimseyle herhangi bir şey yapmadan kendi şahsımıza bu yerin mülkiyetini alıp biz kendimize yaptık.
Buradan devam ediyorsunuz.
Aynen. Şimdi internet ortamında da herkes beni Mehmet Usta olarak biliyor da.
Evet.
Aslında ben oğluyum da internette biraz ben daha ön planda kaldım. Ondan dolayı öyle bir şey oldu.
Ya şimdi de meşhur olmak, yani şimdi kebap yaparken konuşalım. Yani YouTube alemine de atılmış oldun.
Evet.
YouTuber'lık da yapıyorsun.
Doğru doğru.
Yani ikisi bir arada iyi gidiyor. Yani gelecekte Antep'in Nusret'i olmak falan bir hedef var mı?
Aynen aynen. Doğru. Ya benim kendi çapımda bir hedefim var. Yani zaten YouTube'da da dediğin gibi ciddi bir izlenim oranları var. Instagram yani Güneydoğu'nun en büyük rekoru bende diyebilirim. Ondan yanında.
Arkadaşlar bak dikkat edin burada Yunus Usta'ma.
Heh, evet.
Evet. Şu anda nasıl, ne durumda kebaplarımız?
Hazır. Hemen hemen ben şöyle göstereyim. Pişmeye yakın abi.
Pişmeye yaklaştı.
Evet.
Peki pişirmede bir sırrın var mı?
Pişirmede sırrımız biz meşe kömürü kullanıyoruz. Onunla birlikte güzel bu kaliteli sıkıştırılmış kömür onlarla birlikte karıştırıyoruz. Onun da güzel bir şey oluyor. Pişirme de dediğim gibi yaklaşık bir 4-5 dakikada hazır oluyor.
Yani bir kişi geldiği zaman kaç dakikada yer burada?
15 dakikada yer çıkar.
Yer çıkar.
Evet.
Porsiyonlarınız kaç gram?
Porsiyonlarımız 150 gram, küşlemeyi 200 gram olarak veriyoruz. Kebaplarımız 32 lira, sadece küşleme yerlerse 48 lira.
48 lira.
Aha. Bunun içerisinde salata ikramımız.
Evet.
Şimdi kebabımız hazır, görüldüğü gibi simit kebabımız hazır.
Evet. Evet, kıymamız. Evet, çekelim onu şöyle. Dur yavaş al biraz.
Buyurun.
Evet.
Kuşbaşımız. Evet. Şu küşlememiz.
Evet, meşhur küşlemeci Mehmet'te küşleme arkadaşlar.
Bu abi o yağlı parça çekeceğim metinde de böyle bir ses var. Onu da ilk çıkaran benim bu arada, onu da söyleyeyim.
Heh, onu da o zaman birazdan görelim.
Şu da acılı küşlememiz.
Bu sese kulak verin arkadaşlar.
Pişsin hemen koyalım.
Kebabımız hazır.
Tutalım abi. Evet arkadaşlar, şu anda kebabımız hazır. Sunuma doğru gidiyoruz.
Aynen.
Bizi takip edin diyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Gelin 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 gelin. Evet, bu lezzeti görün arkadaşlar. Ustam, kebapları hazırladık şu anda. Bir de senin meşhur salatan var.
Evet.
Kaşık salatası.
Kaşık salatası.
O nasıl yapılıyor? Onu şöyle bize göster.
Şimdi hem anlatayım.
Hem de anlat hem de yapalım.
Misal bu marul yazın bu şeyine göre değişiyor. Kışın salatalık, yazın marul olarak kullanıyoruz. İşte domates, soğan piyazımız. Şu da çekilmiş domates var bunun içerisinde, sarımsak var. Bunun içerisinde 14-15 çeşit baharatımız var. Zaten benim yayınladığım videolarda da daha şeyimde var bunlar. Nane ilave ediyoruz. Pul biber, isot, zeytinyağı ve nar eşkisi. Şimdi bir tane, aynen bir tane yapalım.
Başla o zaman, Bismillah diyelim. Evet arkadaşlar, kaşık salatası. Niye kaşık salatası bu arada?
İşte bu kaşık, bazen biz kaşık veriyoruz. Bu ne için diyorlar?
Evet.
Kaşık şeyden dolayı, bu sulu bir salata olduğu için.
Kaşıkla yesinler diye.
Aynen şöyle göstereyim abi bunu.
Evet. Şöyle. Evet.
Bunu ilave ettikten sonra nane.
Şöyle yap Yunus abi, az yukarıdan böyle at ki havalı gözüksün.
Tamam.
Onu aşağı indir, şey yukarıdan.
Heh.
O dökme anını bize fırsat ver. Evet.
Nanemiz, pul biberimiz, isot, nar eşkimiz, zeytinyağımız. Ha, bu şekilde hazırladık.
Evet arkadaşlar, şu anda salatamız da hazır, kebabımız da hazır.
Görüldü.
Az sonra sunumumuza göreceğiz. Sunuma geçiyoruz. Bakalım sunumumuzda önce salatalarımız geldi.
Salata.
Kaşık salatamız. Gördüğünüz gibi gayet şık duruyorlar. Renkli. 14 çeşit baharatı var. Şöyle ortaya koyalım. Yanında suyumuz hazır arkadaşlar. Vazgeçilmesi ayranımız geldi. Yanında buzlarımız var. Karışık kebabımız geliyor. Bakalım nasıl olmuş. Evet, yaklaşalım şöyle. Evet, Yunus Ustam getiriyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kebaplarımız da burada hazır. Yunus Ustam, senin bir de bu işin sırrıyla alakalı bir hikayen var.
Evet.
Nedir bu hikayenin sırrı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. En başına döneyim. En başta eti anlamamızın en büyük şeyi babamızın kasaplıktan gelmiş olması. Misal o ilk dönemlerde kasap olmasının nedeni o iki, hatta şunu da söyleyeyim, 2-3 gövde et alıp 2-3 gün 4 gün bunu satamadıkları dönem bile olmuş o dönemde. Daha sonra o dönemden işte kebapçılığa geçiş var. Misal bu küşlemede kürdan olayını ilk çıkartan benim babamdır. İlk ikram eden benim babamdır. Daha sonra işte 2006 yılında biz buraya geldik. Kendi yerimizi açtık. Bu 5-6 yıl önce de ben bu Instagram olayında çok şey yaptım işte. Çekimler yaptım, şey yaptım. Ben o dönem İtalya'ya gittim. İtalya bu videoları ilk şey yaptıktan sonra İtalyan bir adam bir petrol istasyonunda beni durdurdu. Koluma girdi.
Allah Allah.
Vallahi dedi ki ben dedi işte tabi anlaşamıyoruz. Ben dillerini bilmediğim için telefonu çıkarttı, benim videomu gösterdi. Ben dedim ki Allah Allah, bu adam benim videomu nerede, nasıl izlemiş burada? İtalya gibi bir yerde. Ondan sonra daha bir özveri geldi bana. Hatta o dönem misal ben Amerika dünyanın öbür ucunda bile çok izlendiğimin farkına vardım. Daha sonra devam ettim. Bir de bu Kızılay Kan Merkezi çok meşhur oldu. Ben diyorum işte videoların sonunda işte Kızılay Kan Merkezi'nin karşısındayız diye.
Evet.
Onun da çok şey oldu. Herkes onu en çok da onu sevip gelenler var zaten.
Evet arkadaşlar, bu arada yerimiz arkadaşlar nerede?
<laughs> Kızılay Kan Merkezi'nin karşısında.
Kızılay Kan Merkezi'nin yanında arkadaşlar.
Evet.
Ama bu şunu da gösterdi.
Hı hı.
Yani yaptığım videolar İtalya'da izleniyorsa aslında bir kültür elçiliği yapıyoruz biz burada.
Tabii tabii doğru.
Yani Gaziantep'i tanıttın sen orada. Sadece hani bir kebabı tanıtmadın.
Aynen aynen.
Ülkeyi tanıttın.
İnan abi yani orada şeyi de gördük, turizm olayını da gördük. Çok geliştirmişler. Çok kaliteli müşteri şeyi var. Eğer biz sahip çıkalım, kültürümüze şey yapalım, dünyada biz bir numara oluruz.
Çünkü gastronomi gerçekten adamlar bir pizzayla İtalya dünyaya şey satıyor.
Tabii tabii.
Ama biz bu kadar lezzeti yavaş yavaş satmaya çalışıyoruz.
Aynen aynen. Yapamam. Aynen.
Arkadaşlar giderken müşteri yemeğini yedi, kebabını yedi, gidiyor.
Evet. Aynen. Bir tane küşlemesini aldım.
Bir tane küşleme ikram ediyorsunuz.
Evet.
Arkadaş buyurun.
Aynen.
Aslında bu şuna mı benziyor? Hani son böyle tatlı verirler bazen büyükler hani yemeğin sonunda baklava tadı gibi.
Evet. Doğru. Aynen.
İşin kebabın baklavası bu o zaman.
Bu aynen. Biz şu anda da misal onu sade olarak veriyoruz. İkram olarak da kürdanda bunları veriyoruz.
Evet.
Baharatlısını.
Baharatlı.
Hı hı.
Arkadaşlar işte kebabın baklavası küşleme Kürdan'da ilk defa Mehmet Usta bunu bize icat ediyor.
Evet.
Ve biz de arkadaşlar bunu afiyetle yiyoruz. Sizin yerinize, siz de düşünüyorsanız Gaziantep'e mutlaka uğrayın. Kızılay Kan Merkezi'nin yanı.
Evet.
Vallahi yemeklerin çok güzel. Kebaplar çok güzel Yunus abi. İnşallah böyle ara ara gelir yeriz biz.
Afiyet, afiyet olsun. Şu başta bahsettiğimiz o sürpriz olayı vardı. Onu da sürprizimizi getireyim şimdi ben.
Evet. O zaman bekliyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Bakalım sürprize ne var? Dur hatta yemeyelim belki.
Oo abi sen sunumun da güzel.
Aynen.
Dur arkadaşlar, o zaman sürprize biz eşlik edelim.
Sürpriz de bu abi. Aynen. Bunun şunu da söyleyeyim, internet ortamında en az bunun 20 milyon izlenimi var abi bu etin. Farklı farklı.
Bu etin 20 milyon izlenimi var.
Çünkü benden alıp çok paylaşan oldu. Şöyle göstereyim.
Abi bir dakika dur, acele etme. Dur acele etme.
Tamam.
Yaklaş abi. Bu ne abi şimdi? Bunun adı ne?
Bu sırt kısmında çıkan yağlı parça dediğimiz bir et. Bunu ortalama biz 15-20 gün arası 0 derecede dinlendiriyoruz.
Evet.
İçerisinde sadece tuz var bunun.
Sadece tuz var, herhangi bir şey yok.
Evet. Yok.
Evet arkadaşlar, sesi duyuyor musunuz? Hani diyor ya reklamda bu ses onun sesi arkadaşlar, gerçekten sunumun da bu şekilde mi bütün müşterilere?
Evet. Bu yağlı parçayı bu şekilde.
Şimdi şöyle oldu gibi geliyor bana. Küşleme işin baklavası, bu şöbiyeti mi oldu?
Evet. Aynen.
Arkadaşlar gerçekten işin şöbiyeti.
Hazır abi. Bunu görüldüğü gibi bu şekilde. Bu yağ da kendinin yağı abi.
Başka yerden yağ eklemedik.
Evet.
Aman kaçmasın abi.
Ama aynen.
Nasibimiz kaçmasın.
Kekik atalım mı?
Evet, keki de atıyoruz arkadaşlar. Burada da bunu güzelce bir süslemiş olalım.
Aynen. Öyle göstereyim.
Evet, bir daha söyleyelim. İşin baklavası küşleme.
Evet.
Bunun adı neydi abi?
Şöbiyeti.
Bu işin de şöbiyeti arkadaşlar.
Şöbiyet. <laughs>
Buyurun arkadaşlar, bunu yemek için mutlaka nereye geliyoruz abi?
Kızılay'ın karşısında Küşlemeci Mehmet Usta'ya.
Gaziantep'te Kızılay'ın karşısı arkadaşlar.
Karşısında.
Bak Kızılay, bunu unutmuyoruz arkadaşlar.
Aynen.
O zaman çağıralım arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, sizi şöyle, sen de abi buyur elinle beraber.
Aynen.
Evet arkadaşlar, geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Evet işte arkadaşlar, işin şöbiyeti de, kebabın şöbiyeti burada.
Burada.
Küşlemeci Mehmet Usta'dayız arkadaşlar.
Aynen.
Herkesi buraya bekliyoruz.
Bekliyoruz. Aynen.
Gaziantep gerçekten lezzetli de güzel abi.
Aynen.
Aynı zamanda YouTuber var burada.
Aynen. Var. Küşlemeci Mehmet Usta diye geçiyor.
Eyvallah.
Orada da hatırı sayılır bir takipçimiz var. Instagram zaten çok iyi. Öyle yol düşenler de bekliyor.
Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen.
Afiyet olsun. Ne yediniz?
Küşleme yedik.
Küşleme. Nasıl buldunuz?
Hı hı, çok beğendik. Adana'dan geliyoruz. İlk defa tattık bu lezzeti ama bayağı iyiydi yani.
Adana'da küşleme yok mu?
Var ama daha önce yememiştim.
Yememiş.
Galiba burada daha meşhurmuş. Buraya geldik, öyle kısmet oldu. Yedik.
Siz ne yediniz?
Küşleme yedik aynı şeyi.
Peki nasıl buldunuz?
Çok lezzetli. Hatta ben ustamıza da söyledim. İnanılmaz güzel diye. Sağ olsun kendisi çok ilgilendi. Çok lezzetli yapmıştı.
Afiyet olsun. Peki Antep'in kebapları mı, Adana'nın kebapları.
Bence ben buna cevap vermeyeyim.
Torpil yapmak yok. Torpil yapmak yok.
Ya torpil yapmak değil de şöyle söyleyeyim. Zaten iki yörenin de lezzetleri birbirine çok yakın olduğu için hani bize afaki bir fark gelmiyor ama orada da biz lezzete çok önem veriyoruz. Adanalı olarak Adanalılar bilir ama Antepliler de çok düşkün yemek kültürüne. Biz burayı da çok beğendik.
Siz ne diyorsunuz?
Ben de aynı şekilde bu konuda <laughs> yorum yapmayalım bence. Adanalılar görmesin. Yok, beğendik gerçekten. Zaten kültür olarak da birbirine yakın arkadaşımın dediği gibi baharat falan lezzet olarak benziyor. Sadece etleri biraz farklı olabilir. Bu et de hoşumuza gitti. Yumuşaktı yani.
Evet, küşlemeyi o zaman Antep'te yiyoruz. Üzerine baklava yiyoruz.
Kesinlikle evet. Şimdi biz tatlı yemeyiz.
Kıymayı da Adana'da yiyoruz.
Adana'da yiyoruz evet. Her şeyin yeri var.
Aynen.
Eyvallah.
Aynen aynen. Ama gerçekten çok başarılıydı.
Peki, teşekkür.
Ben herkese tavsiye ediyorum.
Kesinlikle. Ben de çok beğendim.
Peki, teşekkür ettik.
<laughs> Rica ederim.
Adana'ya selamlar.
<laughs>
Valla küşleme yedik. Bir de kıyma yedik. Kuşbaşı yedik. Gayet çok güzeldi.
Abi bayağı güzel yemişsiniz ama göbek yok bu arada.
Çok güzel. Göbeğim aslında daha önce 133 kiloydum ben. <laughs> Bir de küçülttüm ben. Bir de misafirlerimizi özellikle burayı tercih ediyoruz. Misafirlerimize karşı mahcup olmamak için. Gerçekten de mahcup olmuyoruz. Ve güzel bir yemek kendilerine ısmarlama, ikram etme durumumuz oluyor yani.
Peki sonunda böyle çöpte bir lokumun verilmesi bir baklava gibi mi oluyor sana?
Evet.
Bana öyle geliyor sanki.
Yani şimdi bu sonunda özellikle bu çok harika oluyor en son. Orada ben bunu yiyebilir miyim şimdi?
O zaman arkadaşlar afiyet olsun diyoruz. Buyur abi.
Teşekkür ederim.